Merhaba arkadaşlar. Ee, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni paylaşım paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, Türkiye'nin sevilen oyuncusu olan Demet Özdemir e, yepyeni canlı yayına katılacak. Pantene Altın Kelebek'te canlı yayın açılacak ve Demet Özdemir de canlı yayında olacak. Ve herkes sabırsızlıkla Demet Özdemir'e sorularını yanıtlamak için e, beklemektedir. Ve son altı saat e, ve on yedi dakika kaldı ve herkes e, heyecanla e, beklemektedir. Ve bakalım yepyeni e, görüntüsü nasıl olacak ve Demet Özdemir'i herkes e, heyecanla bekliyor, sorular soracak ve bakalım soruların yanıtı ne olacak. Evet arkadaşlar, sizler de bu soruların cevabını bilmek için benim kanalıma abone olup benim kanalımı izlemeniz yeterli. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yepyeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Ve e, sonda onu da belirteyim ki Demet Özdemir yepyeni e, projesi olacak ve Partmax'ta e, yeni proje aldı ve e, herkes sabırsızlıkla bu projenin sunulmasını istiyor. Ve ben de sunulduğunda sizler için paylaşacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.